Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dünyanın en tatlı çift kanalına hepiniz şimdiden hoş geldiniz. Ben Derya.
Ben Buğra. Bugün arkadaşlar iki yüz seksen T L bir kasamız var Sweet Bonanza. Niye öyle takıldın kaldın dondun?
Bilmem bir kaldım. Sen devam edersin sandım.
Tamam, iki yüz seksen T L bir kasamız var arkadaşlar. Şöyle ilk iki yüz T L'mizi alıp oyunumuza başlayacağız.
Evet.
Bugün ne için oynuyoruz?
Mont.
Bugün Derya yengenize mont almak için oynuyoruz. İstediğim montun tutarı ne kadar aşkım?
Aşkım geçen gün göstermiştim sana deri olan dört bin, beş bin arası. Ya ne? Allah Allah, iki yüz T L oynuyoruz zaten. Ne çıkarsa en kötü yemek yemeye gideriz.
Tamam aşkım. O zaman dört bin T L'nin üzerine çıkarmaya çalışıyoruz kasayı.
Tamam.
Hedef olarak dört bin ve üzeri koyduk.
Tamam.
Bunu da tutturursak söz sonu montu alıyoruz ve elli x geldi.
Ay geldi.
Montun
Harika. Montum çıkar mı?
yani bilmiyorum, bakacağız. <laughs>
Ama aşkım ya, niye böyle şeyler yapıyorsun ama?
Mont benden çıkmaz. Oyundan çıkarsa söz dedim alacağım.
Ben senin eşinim, eşin.
Ya aşkım senin isteklerine yetişemiyorum bazen.
Ben bu istedim istiyorum. Yani insanlar demeyecek mi Buğra'nın eşi dört bin ya da beş binlik montla geziyor diye. Diyecek. Bu senin gururlanman gereken bir şey.
Demeseler de olur aslında.
Hayır demeleri lazım. Bu senin bununla gurur duyman lazım. İnsanlar diyecek ki ah Buğra'nın eşine bak. Tam takır.
Ya şey derlerse enayiye bak beş bin liraya mont almış.
Onlara sen takılma hayatım. Onlar bilmiyor modayı. Ne yapalım yani?
Tamam.
Çeyizim için simek de almadın.
Oo, jelibonları patlattık.
Tamam.
Tamam sümek.
Simek de almadın bana.
Tamam sümek için
Arkadaşlar evlenmeyin. Neden evlenmeyin? Türkiye Cumhuriyeti erkekleri sizi kandırıyor. Benim istediğim bir yüzük vardı. Karatı büyük, taşı yüksek. Ama sevgili eşim o e, yüzüğü asla ve asla almadı. Onun yerine gitti bana küçücük böyle gözükmeyen bir tek taş aldı.
iki yüz liraya altı yüz yetmiş sekiz lira yaptık.
Alkış efekti.
Ya altı yüz liradan devam.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bu arada bahsettiği yüzük e, neydi?
Evet.
Kartel miydi?
Cartier.
E, öyle bir yüzük arkadaşlar.
Aşkım o alyans, alyanslarımızı da oradan aldırmadın.
E, fiyatına baktım arkadaşlar. Çok istiyordu. Alacaktım. Arkadaşlar üç bin dört bin dolardan başlıyor.
Ama ne yapabiliriz bu konuyla alakalı?
Söylerken bile nefesim kesildi.
Aşkım kesilmesin. <laughs> Böyle şeyler söyleme. Sweet Bonanza bugünler için var. Bak seninle oynuyorum.
Dedi bu arada. yedi yüz doksan çekti.
Güzel ödedi.
Güzel. Yaptık.
Fena değil.
beş yüz atmamızı da aldık buradan.
Yemeğe götürürsün beni. Evde yemek yok.
Tamam. Çok güzel. Evet arkadaşlar.
<laughs>
E, yengeniz haklı. Evlenmeyin.
Türkiye Cumhuriyeti erkeği elde ettikten sonra altı vitesten geriye doğru düşüyor.
Oy, şu yeşilleri de alırsak.
Hangi yeşilleri?
Şu şeyler var ya.
Böyle şey gibi değil mi bu oyun?
Dörtgen.
Böyle sanki bir anda böyle elinle alıp jelibonu yiyecekmişsin gibi duruyor.
Ya o bizi yemesin de aşkım. Biz, biz yesek sıkıntı olmaz.
Yemesin tabii ki de. Çünkü Bonanza benim küçük çocuğum artık ona alıştım.
Hadi bakalım. Küçük çocuğum bize ihanet edecek mi?
O yüzden hayır.
Ya gerçi iki yüz T L çok büyük bir şey değil.
Evet. Aşkım değil.
Birazcık ilk video özel öğrenci menüsü hazırladık arkadaşlar size. Küçük kasa, bayağı küçük kasa videosu.
Yani evet. Umarım kazanırsak bana mont ya da bir yemek yemeye gidebiliriz. Ama bak peşin peşin söylüyorum, kesin gideceğiz bugün.
Tamam. Tutturur. Oy çarpan.
Aa, gelmedi.
Gelmedi. Tamam, tutturursak hemen çekim talebini veriyoruz aşkım.
Tamam.
Benim hesabıma gelir gelmez ben senin hesabına aktarıyorum parayı.
Tamam.
Sen istediğini yap.
Anlaştık.
Anlaştık.
Yuhu. O zaman ben bu gece alemlerdeyim.
Karpuzları da ver buraya. Ha, bugün hiçbir yere gidemezsin.
Neden? Ben bu gece alemlerdeyim.
Bensiz hiçbir yere gidemezsin.
Olmaz.
Bu arada şaka maka biz altı yüz lira aldık. bin altı yüz lira oldu.
Çok iyi ilerliyoruz bence şu an. Muhabbete sohbete daldık ama gayet iyi ilerliyor.
Bence şu an hani senin bu Mac aşkın bak başına
Aşkım ama bak MacBook diye e, geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce yatan sefaleti, zenginliği.
bir de neymiş? Sümük almamışım.
Evet, sümük, smek o.
MacBook'una kemer aldık işte aşkım, daha ne istiyorsun?
Sümük değil.
Bu arada şaka maka bir yana iki bin lira yaptık kasayı çiçekle.
Hayatım çok iyi değil miyiz?
Şimdi bir şey diyeceğim ben sana.
Hı,
bin sekiz yüzü patlatıyoruz.
tamam.
dört bin üzerine çıkarıyoruz. Çekimi veriyoruz.
İnşallah. Sana güveniyorum. Emniyet kemerimi taktım. Hazırım.
Tamam, bağla emniyet kemerini.
Bağladım. En son emniyet kemerimi bağladığımda sevgili eşim makas atıp trafik cezası yedi ve ben de oturup güldüm.
Bunları.
<laughs> Çok iyiydi. En son sana güvendiğim zamanı hatırlıyorum. Korkuyorum bir gün bir çocuğum da olacak diye sana güveniyorum diye.
<clears throat> Hayır. <clears throat>
Hayatım istersen bir su iç.
Evlenmeyin arkadaşlar.
Evlenin evlenin. Türkiye Cumhuriyeti erkeğiyle evlenmeyin ama.
Evet arkadaşlar, bela arıyorsanız başınıza hemen evlenebilirsiniz.
Altı vitesler aşağı doğru düşüyor. Sevgiliyken elde etti. Evlenmek için bir sürü şey verdi. Süper. Ee, neydi onun adı? Hmm, vaatler verdi bana evlilik için. Hiçbiri yok. Sözde birileri bana yemek yapacaktı.
Olur bir gün olur.
Yani.
Bak daha ne yapayım sana? iki yüz T L'yi senin için Sweet Bonanza'ya katlayacağım diye uğraşıyorum.
Hayatım katlamaya çalışıyoruz birlikte.
Niye? Güzel eşim mont alsın diye. Bu arada ağır zortladık. bin üç yüz lira düştük.
Evet.
Şu yüz liradan bir tane spin vurayım mı aşkım?
Dedim sana hep hadi vur. Hep sana güvendiğimde bir problem çıkıyor.
Bak şimdi. Hop güm.
Hadi.
Oy.
Oo!
Erikleri ver. Güzel.
Ver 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 ver.
Karpuz ver, muz ver.
Muz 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 muz.
Uy, tamam bak işlem tamam.
Gidi gidi.
Uy.
Oo! Hadi bizi spine sok.
Bak. Oyunda alamadığımızı spinde aldırdım bize. bin dört yüz lira aldım yüz liraya. Bak iki bin altı yüz T L'miz var.
Harikasın.
İki tane daha döndürelim.
Tamam. Tamam.
Sonra iki bin dört yüze sabitledikten sonra kaç alalım? iki bin dört yüz alalım mı?
Hadi alalım.
Hadi aldık o zaman.
üç dört yüzden de vuralım kafasına.
Yani iki yüz lirayla buraya kadar çıkmamız bile harika hayatım.
Yani ben açıkçası beklemiyordum. dört bin falan hayaldi bir tık benim için.
Sevdim ben bu çocuğu. Bonanza çocuğunu sevdim. Jelibonlara benziyor.
Sweet Bonanza kral ya. Sweet Bonanza gerçekten güzel bir arkadaşımız.
Güzel.
Ee, Vezir Dezer Konuşamadım.
<laughs>
Vezir de eder, rezil de eder. Böyle bir model bu. Var bir tane şeker var lan, çarpan vermiyor.
Karpuz verdi ama. Biraz eksi versin. Rahatlayabilir.
Çarpanı niye vermiş? dokuz yüz lira iyidir. Güzel takla attı. Güzel bir çarpan atsaydı. Bak, ay pardon. Bayağı güzel olurdu.
Aşkım bilmiyorum. Bana dediğim gibi yiyecek bir jelibon gibi duruyor. Çok tatlı.
Candy Crush gibi.
Evet evet evet. Yapma.
bin liraya düştük. Şu bin lirayı da ya toplarız.
Yaktın bizi. Aşkım nasıl toplayacağız? Hani montum? Montum yok.
Aşkım eski takipçilerim bilir.
Sineğim yok.
Ben bu oyunda dört yüz lirayla kırk bin liralara çıkmış adamım.
Hı.
Yaslan arkana izle.
Yaslanıyorum ve izliyorum. Tamam.
Bak beş yüz atmayı aldık buradan.
Aldık hayatım, evet.
Hatta dört şekerle aldık. Bir de üzerine şekerin parası otuz lira.
Oo, çok iyi.
Mis.
Şekerin parası.
Ben çok seviyorum şekerin parasını alınca keyifleniyorum.
Senin şekerin yok mu ki şekerin parasını seviyorsun?
Var sen varsın.
Herhalde. Başka biri olamayacağına göre.
Oo, hadi devam et burayı be. Az daha çarpan alsak tatlı olurdu.
Oo, vermedi.
Neyse güzel. Daha on bir tane spinimiz var.
Çok iyi.
Onu on üç değil, on bir.
Muzları patlattı.
Üzümleri verecek.
Üzüm.
Erik alırız.
Alırız.
Mavileri indirdi.
Mis.
Güzel.
Of, hadi.
Çarpan da fena değil.
Birazcık daha çarpan atabilirsin.
Hadi bakalım. Güzel.
Of ya. Hiç beni dinlemiyor bu çocuk.
otuz altı. Olsun aşkım. otuz altı taklamız var. yirmi altı çarpanımız var.
Tamam.
dokuz yüz otuz altı lira.
Oo.
bin lira attık içine bin altı yüz lira yaptık.
Çok iyi kârdayız.
Daha dokuz tane de çevrimimiz var. Çevir çevir eldiğin kadar.
Tamam. Çevir, çevir.
Karpuzları alırız.
on beş x'imiz var.
Hadi üzüm, muz bir şey.
Hadi.
Güzel bak bak. Muzu da verdi.
Oo, muzları da verdi.
Mavileri de verecek şimdi. Harika.
Şu şeyleri de versin, pembiş olanları.
Şu elmaları alsak güzel olurdu.
Aa, vermedi.
Güzel güzel. altmış altı yirmi dokuz çarpan.
Oo, çok iyi.
Çok güzel. üç bin beş yüz.
üç bin yaptık. Mont param çıkıyor galiba.
Vallahi çıkıyor gibi duruyor şimdi. Demek ki bugün senin şansına bak dört şeker daha.
Aa, gene ekstra aldık.
Yine otuz lira şeker parası artı rekor atma. otuz lira da otuz lira bizim için. Komple kasa iki yüz T L.
Evet. En güzeli oydu bence zaten. Çok paramız gitti. Şeylerden bozuyor çünkü. Şerefsiz.
Altınlarımdan bozuyor.
Yalan.
Ne yalan. Evlendik. Her normal çiftler gibi. E, sevgili eşim evlendikten sonra altınlarımızın ne kadar olduğunu oturup önce bir saydı. Saydı, saydı.
Senin için sen yorulma diye.
Tabii ki de, tabii. Bilirsiniz genelde takılar kadına kalır.
Oy.
Ay ne oldu?
Hadi bakalım. Bak elmaları verirse buraya akarız. Vermedi. Gene de sıkıntı yok aşkım.
Vermedi.
dört bin üzerine çıktık.
Çıktık mı?
Hı hı.
Emin misin?
Evet. Ben dedim ki arkadaşlar ver bana dedim altınları. Hemen dedim bozduralım aşkım. Ben dedim onu Sweet Bonanza'da altıya katlayıp vereyim sana dedim.
Ha.
Vermedi.
Vermem.
Burada simek.
Veriyoruz. Aşkım küçük küçük olacak. Simeğimizi de alacağız biz altın.
Tamam bu arada istediğimiz yere geldik aşkım. dört bin sekiz yüz lira yeter.
Tamam gel.
Burada bırakalım.
Yeter. Gidiyoruz mont almaya değil mi?
Tamam. Çekim talebini veriyoruz.
Çekimini yapıyorsun. Yapıyorsun.
Gidiyoruz.
Yes.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.